Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunu tatacağız. Tadım testi videosunu da yapalım dedim bugün de. Bir dakika arkadaşlar, babamdan yardım isteyip geliyorum. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi açtık. Şurayı da açalım. Durun, bunu da açamadım arkadaşlar. Arkadaşlar açtık. Bir tane kaşık alalım. Bir tane kaşık. 10 üzerinden. Bunun içinde de bir şeyler mi var? Aa, bunun içinde de bir şeyler var. Dur. Ana, bunun içinde de oyuncak çıktı. Ana, bu çıktı. Ya bunu bilmiyorum. 10 üzerinden 10. Çok iyi. Hadi arkadaşlar, hoşçakalın. Ancak böyle test videoların devamı için like atmayı unutmayın.